Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tek renk yeşil yapıyoruz.
Evet ama bu sefer ekip çok kalabalık.
Evet.
Esila, Eslem, Alya bir de ben.
Evet.
Senin olduğunu herkes biliyor.
<laughs> O zaman videoya geçelim. Biz karakterlerimizi yaptık.
Evet.
Şimdi o zaman araba.
Saçımız niye sarı? Saçımız niye sarı? Çünkü videoda boyatacağız.
Evet. Ama ben.
Anam, anam, anam.
Heh.
Esila bir sonra Esila. Arka değil. Ben başım.
Ya.
Bilmem Allah.
Benim beynim dondu. İşte ne yapıyor? Niye kaldı o kız öyle?
Esila'yı biz bindirelim gelelim. Ha, de- diyecektim ki bindi. Kuaföre gidelim. Ay.
Aşkım öyle yapma böyle ya.
Esila parayı nasıl kaç? Gözükmüyor benim öyle yapmazsam. Oh mis canım.
Kulüp daha çıkmış ama kulübe gidemiyoruz maalesef.
Aynen. E, şimdi gitmeyiz ya da.
Bunlar benim arabamı çalmasınlar. Arabamı kilitleyeyim arkadaşlar. Sonuçta Oktay yeşil kilitleyebilirim. Ve bu paralarla ödeyeceğiz. Hangi paralarla ödeyeceksiniz diye sorarsanız. Ve üçü de dolu. <laughs> Kapmışlar hemen arkadaşlar.
Ben
Ya benim çok komik oldu.
<laughs>
ben koyu yeşile boyadım.
Bence ben fena oldu. Allah aşkına.
Ben bir şey yaptım şu an arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> bakın saçımın rengine.
Benimki iğrenç oldu.
Böyle.
Benimki de. Arkadaşlar biz saç biz saçlarımızı ayarlayalım ve gelelim.
Ben kendim Bence de.
Benim oldu.
Ben biraz...
Arkadaşlar merhaba, biz geldik. Merhaba ne alaka ya?
Geldim. Evet.
Videoyu başlatıyormuş gibi gel.
Ela hadi saçımı yıkıyorum.
Ee, boş verin. Siz gelin. Gidelim.
Adam ne yazıyor ya? Türk, Arap, İngiliz. Adam kırk tane şey saymış.
Boş ver, boş ver.
Böyle Ela'nın arkası yazıyor.
Lan beni bekleyin. Ha başkası bindi.
Yabancı bir de
Ela bana tamam.
Es
Ela büyük bir şey çıkar bu sefer.
biri birini sırtına alsın.
Hayır. Kime?
Bilmiyorum. Biriniz birini sırtına alsın.
Esra sen gel benimkine.
Biz bunu halledip gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar biz bunu halledip gelelim. Arkadaşlar biz, biz eve geldik. Bir de şöyle envanterdeki yeşil şeyleri de topladık.
Ben sadece bu ben sadece bu dördünü buldum. Bu. Bu. Bu.
Ben de yeşil elma, para, bebek arabası, bir de balon.
Tamam. Ben de bebek arabası ve elma.
Ben elma, bolu. Birisi geldi. Bakayım kim bu? Tamam.
Yeşil mi?
Birisi geldi. Bakalım mı değil ama bakalım mı?
Değil.
Yeşil değilse alma eve.
Değil değil. Biz, biz el bir şey diyeceğim. Biz niye normal evde kalmıyoruz?
Çünkü otel full yeşil oluyor.
Ya bir şey diyeceğim. Bence iki kişi bir odada, iki kişi bir odada.
Hayır ya, hepimiz aynı odada yatalım. İki kişi yerde yatsın. Ben yerde yatarım.
Ben de.
Arkadaşlar şöyle. Sürekli yatak koyacağız. İlki de yeşil çıkıyormuş.
Aa harbiden bak onu ben akıl etmedim. Kamp şeyini de alalım.
Evet arkadaşlar, benim koymama izin vermiyor oyun.
Ben buna yeşil gel dedim valla.
Çöp. Ela çöplükte yatalım. Orası da yeşil.
Oldu. Yerde yatayım daha iyi ya.
Benim,
Ben
benim eve gidelim mi?
Ben uyuyorum, iyi geceler.
Bay bay.
Helale kafaya verdim.
Bana bakın, bana bakın.
Uyur elma yer.
Para time. Esile üstümüze oturdum. Ne yapayım?
Esla Aliye'yi ezdin, Aliye'yi. <laughs>
Ben yok oldum, öldüm.
Biz ne olduk şu an ya? <laughs>
Esila.
Esila.
Kalkan buraya oturur abi.
Şöyle rengimizi değiştirelim.
Aliya ezdin ha.
Esila.
Arkadaşlar Esila şekilden şekle giriyor. <laughs>
Bu da benim sayemde. Esila ayakta uyusun.
Tamam. Hayır.
Esila ışıkları kapa bari.
Tamam.
Esila sana demedim işte. Sen de kapayabilirsin. Esila niye karakterin adı böyle bir şey? Abaku.
Aynen biliyorum.
Onun hikayesi var tabii ki. Neyse. Arkadaşlar.
Esila üstüne yatma Esila.
Dur roommate yapayım ben size.
Ya roommate
Unuttum.
Bir zahmet.
room, roommate falan boş verin. Ee, soğuk soğuk dondurma yiyelim dışarıda ya.
Aynen ya.
Gelin binin arabaya.
Acaba yeşil renk dondurma var mı da kaparız?
Gelin binin arabaya.
Var. Ben oraya oturacağım.
Hayır. Orası benim yerim.
Esila ablanın sırtına al.
Hayır Efe in. Ben seni alacağım. Esra ben. Ben
Esa gel. Esa gel. Kabul et.
You know. Ben...
Bir şey söyleyeceğim.
Yo yok ki hiçbir şey.
İşimi de yapacağım, kabul et.
Arkadaşlar biz şunu halledip gelelim.
Esra niye
Arkadaşlar biz hallettik işi ama Eslem'in hali.
Diyorum.
Uyur mu? Ne yapar bu şöyle arkadaşlar, görmüyorsanız eğer.
Ne dondurma istiyor.
Tamam hadi neyse, dondurma almaya gidelim biz arkadaşlar.
Hadi dondurmaya gidelim.
Dondurmaya gitmeyeceğiz Esila. Dondurma bize gelecek.
E, size bir şey diyeceğim. Yeşil renk dondurma yok ki.
Ay.
Var. Naneli var ya.
Naneli mi? Aa varmış.
Yok.
Merhaba. Biz bunu bedavaya alıyoruz. Yo, paramız var. Alabilirsiniz. Buyurun.
Bir şey biraz yeşil değil, evde yiyelim. Bura yeşil değil, evde yiyelim. Burada.
Doğru. Hemen arabaya binin. Gene sırtlanın.
Evet ben kaldım. Esila bebek arabası çıkarsam Ela bebek arabası.
Ay ben çıkardım.
O da olur.
Hadi Esila git bari otele kadar. Arabanın kilidini açtım.
Hadi.
Sür.
Gitmiyor Ela.
E kilitli değil.
Kilitledim mi Ela?
Ha, kilitli değil.
Ela sen sür.
Tamam.
Şimdi Ela'nın yakınında olacağım çünkü yapışıyor çocuğa.
Çık Esila. Esila sen arkaya otur. Heh, tamam.
Dur bekle, dur dur. Bebek arabasına bineceğim. Dur. Dur. Tamam bebek arabası. <laughs> Arka gösterebileceğim mi?
Çok komiyiz arkadaşlar şu an.
Gören manyak sancak.
Yani. <laughs>
Bence de.
Arkadaşlar gidiyoruz şimdi jet hızıyla.
Çarpacağız, çarpacağız, çarpacağız. Abla. Bu sefer benim odamda kalalım. Bu sefer de benim odamda kalalım.
Tamam hadi. Aç kapı. Arkadaşlar yiyebileceğimiz tek yer yer.
Yani. Yiyecek sadece dondurma başı.
Elma.
Ya <laughs> Ela direkt yapışmayaydın bari.
Yerde yiyeceğiz demek.
Elma yiyeceğim. Aliye kapıyı aç.
E, kapı açık ya.
Ben kaldım.
Kapı açık ya.
Eslem kapı açık.
Ne?
Şu an bildiğin kapı
Ben niye gelemiyorum?
Arkadaşlar biz bu sorunu, sorunu çözüp gelelim.
Başlat.
Arkadaşlar hallettik ve geldik.
Aynen.
Esila yerde yatarken diğer herkes dondurma yiyecek.
Anam. Anam tövbe bismillah.
Ben böyle yiyeceğim.
Ben kaçıyorum.
Ben de Esila bizi ezecek yoksa Ali'ye yaptığı gibi.
Bir şey yapıyorum. Ela dolabı
Ben böyle kaçacağım. Peki yiyişime bakar mısınız ya?
Komiksin.
Ya.
Ana.
Ne oldu?
Normal wolf yazdım. Ayağa kalkmayı unuttum.
Arkadaşlar.
Ben uçarak yiyeceğim ya.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik.
Hadi bay, bari dışarıda. Dışarı çıkın dışarı.
Ela.
Emek bana.
Ela
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonu için yeşillikten çıktık, zaten videoda durmuştu. Hepinize bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize bay bay.
Bye bye.
Like.
Bye.